Aygün Özipek'le Fenerbahçe Gündemi programına hoş geldiniz. Aygüncüm sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Yalçın abi. E, dolu dolu güzel bir hafta e, bizleri bekliyor. Birazdan tabii çok güzel şeyler anlatacağız. Güzel mesajlar vereceğiz ama tabii ne yapıyoruz? Legend Futbol YouTube kanalındayız şu an arkadaşlar. E, yayınımız bittikten sonra kenarda abone ol kısmı var. Oraya tıklarsanız sevinirim. İzlenme oranlarımız çok yüksek. Abonelerde biraz e, az görüntü var. Biraz yükseltmemiz lazım. Şu anda e, otuz binlere geçtik. E, kırklara doğru gidiyoruz. Hedefimiz zaten ilk etapta biliyorsun elli bin. Ondan sonrası yüz yüz elli diye gidecek. Tabii ki bir de ne var? Instagram hesabımız var. Legend Futbol'un Instagram hesabı ve Twitter hesaplarını da takip ederseniz yedi yirmi dört her şeyden haberiniz olur. Sevgili Koray çok da güzel Reels videolar hazırlıyor. Onları da izleyin mutlaka. Orada da e, hafta ile ilgili önemli yapmış olduğumuz yorumları da orada kısa kısa izleme imkanınız olur.
Aygüncüm çok güzel bir milli ara yaşadık.
Şahane değil mi?
İki maçta hem içeride hem dışarıda kazandık. Bu arada Fenerbahçeli futbolcular da İsmail, İrfan Can, Oğuz, Oğuz özellikle iki maçta da banko oynadı.
Oğuz.
Üç golde asisti var toplamda altı golün içinde. İsmail son maçta çok iyi oynadı. İrfan Can efsane bir gol attı. Orada Kerem'in göğüs pası da çok iyi. Yani şu önce milli maç üstünden bir gidelim.
E tabii ilk maç İstanbul'da maç üç sıfır, e, net bir skor, üç bir net bir skor. E, bence tabii ki ilk maçta itibaren zaten geçeceğimiz belliydi. Yani A Ligi'ne, Uluslar Ligi'ne çıkacağımız belliydi ama hep şunu söylüyoruz. E, kadro her zaman biliyorsun Yalçın abi. Kadro açıklandığı zaman böyle bir tepkiler oluşuyor. Efendim şunu niye almadın, bunu niye almadın diye. Sonuçta buranın patronu e, Montella.
Evet.
Montella'nın e, kararına saygı duymamız lazım. İkinci maçla beraber de hakikaten e, üç birlik net bir skor. E, toplam altı birlik bir skor. E, ve e, senin de söylemiş olduğun gibi özellikle tabii Fenerbahçelilerin e, mutlu eden, ya niye oynamıyor diyen, niye oynatılmıyor denilen İrfan Can'ın, İsmail'in zaten sakatlıktan yeni çıktı biliyorsun, Oğuz'un hakikaten inanılmaz bir performansı, kalede Uğurcan'ın e, kurtarışları. Yani genel anlamda baktığın zaman kaleden forvete kadar dört altı sıfır sistemiyle oynuyoruz ama e, baktığında yani forvetin olsa bu kadar gol atar mı atmaz mı bilemiyorum ama dört altı sıfır sistemiyle her maçı çıkıyor Montella. Güzel bir skor elde ettik. E, ligin arasını güzel geçirdik. Yani milli takım arasını güzel geçirdik. Keyifliydik. Tabii son yaşanan olaylar olaylar e, tadımızı bozmadı. Ama burada en önemli şey, herkes Oğuz Aydın'ı bir kez daha gördü. Neler yapabileceğini gördü. Herkes İrfan Can Kahveci'nin vazgeçilmez olduğunu gördü. Herkes İsmail Yüksek'in neler yapabileceğini, takıma ne katkı sağlayabileceğini gördü. Tabii bunları görmesi gereken kişi de kimse kusura bakmasın Jose Mourinho. Yani Jose Mourinho'nun bazı futbolcular üzerindeki inadı belki de e, şu anda bizi biraz daha geri planda tutuyor. Belki Tadic'le Dzeko'ya bu kadar şans tanıması, özellikle Tadic'e şans tanıma yerine İrfan'a daha çok şans verseydi, İsmail'e çok fazla şans verseydi, belli bazı isimlere Gereğinden fazla inandı e, ve bu sıkıntıları yaşıyoruz. Ama tabii e, sevgili Yalçın abi birazdan onu konuşacağız. Hadi girelim şimdi ya, hemen gireyim istersen. Hadi gireyim mi bu konuya?
Gir abi, gir.
Şimdi bak Yalçın abi. Şimdi Fenerbahçeliler e, hep şunu söylüyor. İşte Fener, işte şampiyonluk gitti, bir kere dokuz puan fark yok. Bu lig e, yedi puan fark da yok. Yani avarajla bitmeyecek. Bu lig puan farkıyla bitecek. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu hafta bir takım ya cenneti yaşayacak ya cehennemi yaşayacak. Neden öyle? Şimdi Galatasaray açısından baktığımız zaman Galatasaray'ın bir Beşiktaş maçı var ve arkasından da bir Ziraat Türkiye Kupası var. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası var. Şimdi Beşiktaş kazanır. Arkasından Fenerbahçe'de Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray devre dışı bırakırsa işte cehennemin ne olduğunu herkes o zaman görecek. O zaman bir takımın nasıl karıştığını herkes, herkes o zaman görecek. Bu anlamda söylüyorum. Fenerbahçe'de umudunuzu asla kaybetmeyin. Ben tekrar aynı şeyi söylüyorum. Yani bayram Fenerbahçeler açısından çok keyifli ve güzel geçecek. Tekrar söylüyorum. Bayram sonrası da aynı şekilde. Yani Fenerbahçe e, Ziraat Türkiye Kupası'nda hep aynı şeyi söylüyorum. Dörtlük beşlik yapacak. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Beşiktaş'ın da çok rahat yeneceğini söylüyorum. Ama gene dış etmenler devreye girdi sevgili Yalçın Türk. Gene dış etkenler devreye girdi. Şimdi ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Doğru diyorum değil mi? Bak. Şimdi bir kapı açıldı. Ne kapısı açıldı?
Yabancı hakem.
Yabancı hakem. Bravo. Yabancı hakem kapısı açıldı. Şimdi görüyoruz. Yabancı hakem gelmeyeceği konuşuluyor. Bu maça yabancı hakem atanmayacağı konuşuluyor. Niye? Niye peki konuşuluyor? Niye konuşuluyor? Bugüne kadar, bugüne kadar hangi takım hakemlerle buraya kadar geldi sevgili Yalçın Türk?
Tabii Galatasaray geldi tabii.
Galatasaray geldi. Yabancı hakem geldiği zaman Galatasaraylı futbolcular hakeme itiraz edebiliyorlar mı? Vinç, Vinicius döneminde gördük işte, o maçta gördük. Yerde yattılar mı? Penaltılarda otuz beş takla atıyorlardı pozisyonları alalım diye. Yaptılar mı bir şey? Yapabildiler mi? Yapamadı. İşte bu yüzden gene dış etkenler devreye girdi. Bak şimdi tabii bu yayın bugün çekiliyor. Akşama doğru da bu yayın yayınlanacak. İnşallah, tekrar söylüyorum, daha önümüzde üç dört günlük bir süreç var. Bir Bosnalı hakem ismi konuşuluyor, o gelebileceği konuşuluyor ama içeriden gelen bilgi Yasin Kol gibi, Cihan Aydın gibi bazı isimlerin bu maça özel hazırlandığı konuşuluyor. Bence bunlar yanlış şeyler. Bak gene dış etmenlerle bir oyun oynanmaya çalışılıyor.
Şimdi Beşiktaş yönetimi de açık açık yani bir de basın açıklaması yaptılar.
İstiyor tabii ki.
Mutlaka tabii mutlaka bu maça da yabancı hakem olmalı.
Dün bildiri geçti. Dün resmen bildiri geçti Serdar Başkan. Yüzde yüz. Bak sadece bu maç diye düşünme Yalçın abi. Senin Ziraat Türkiye Kupası maçı, o maça da yabancı hakem vermesi lazım. Artı senin Trabzon'la oynayacağın, Fenerbahçe Trabzon'un, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın oynayacağı büyük maçlarda da yabancı hakem gelmesi gerekiyor. Sadece Fenerbahçe Galatasaray anlamında söylemiyorum sana. O zaman biz neyin ne olduğunu göreceğiz sevgili Yalçın Türk. Bak tekrar söylüyorum. Eğer sen Yerli hakemle giderse sonuç belli. Geçmiş olsun Beşiktaş. Bak sana söylüyorum. Cihan Aydın, Yasin Kol falan kimle giderse geçmiş olsun Beşiktaş.
Evet.
Bak çok tehlikeli bir oyun oynanıyor Yalçın abi. Bak başka bir noktaya getireceğim. Şimdi son dönemlerde biraz ülke ortamı karışmış vaziyette. Doğru mu sevgili Yalçın Türk?
Evet.
Şimdi normal şartlarda haftalardır e, bu maç konuşuluyor. Doğru mu? Bu maçın yabancı hakem gelmesi gerekiyor. Bütün Beşiktaş tribünleri, Beşiktaş camiası yabancı hakem istiyor. Sen bu kadar gergin bir ortamda, bu kadar gergin bir ortamda yabancı bir hakem getirmeyip yerli bir hakem getirmeye çalışırsan, M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu üzerinden söylüyorum. Getirmeye çalışırsan ve o maçta yapılacak herhangi bir yanlış kararlardan sonra maç çok daha farklı bir noktaya gelirse, bak çok tehlikeli oyunlar bunlar. Bence bununla ilgili Sayın Spor Bakanım devreye girer. Bilmiyorum, T F F Başkanım bilmiyorum ama çok tehlikeli oyunlar oynanıyor. Mutlak surette bu maça net sana söylüyorum yabancı hakem gelecek, adaletli bir yönetim gösterilecek. Arkasından üç gün sonra da Ziraat Türkiye Kupası maçı var. Gene aynı şekilde. Bak tekrar söylüyorum, bir takım bu hafta Galatasaray bu hafta ya cenneti yaşayacak ya cehennemi yaşayacak. Eğer cenneti yaşar, Beşiktaş'ı yenerse Galatasaray şampiyon diyeceğiz. Ama yenemezse arkadan Fenerbahçe'de Ziraat Türkiye Kupası'nda devre dışı bırakırsa camianın nasıl karıştığını göreceksin. Fenerbahçe'nin aradan sıyrılıp nasıl şampiyonluk yoluna girdiğini göreceksin. Ha tabii ki bizim de maçlarımız var. Biz de maçları kazanmak zorundayız. Çok zorlu bir Bodrum deplasmanı var. Yeni hocasıyla beraber çıkışa geçmiş bir Bodrum var. altı yedi haftadır gol yemeyen bir Bodrum Spor var. Demin sevgili Koray'la da e, sohbette seninle de aynı tek. Fenerbahçe çok erken bir gol atarsa o maç çok daha farklı noktaya gelebilir. Rakibin ka- e, kaybetmesi önemli değil. Senin de kazanman önemli. Fenerbahçe camiası taraftarı diyor ki ya kardeşim tamam diyor. Galatasaray'ın zor maçları var diyor. Galatasaray puan kaybedebilir diyor. Ama kardeşim biz iyi oynamıyoruz. Bizim kazanacağımız garanti mi değil diyor. Bundan sonra her maç Fenerbahçe her maç final. Fenerbahçeli futbolcu her maçı kazanmak zorunda. Başka yolu yok sevgili Yalçın Türk. Eğer bu formayı giyiyorsan, bu çubukluyu giyiyorsan o maçı kazanacaksın arkadaş. Lamı cimi yok. Mourinho'sa Mourinho'nu göstereceksin. Livakovic ise kalede panter kesileceksin. Anlatabildim mi? Skriniar en iyisini yapacaksın. Fred en iyisini yapacaksın. Kostic en iyi ortalar atacaksın. En-Nesyri en iyi goller atacaksın. Bu maçı kazanacaksın. Bundan sonraki maçları kazanacaksın. Sert mi giriş oldu? Hızlı mı girdik?
Hayır, sert yok, sert, sertlik falan yok.
Hızlı giriş oldu.
Do- doğruları konuşuyoruz. Zaten daha önce de Samsun maçından önce de Fenerbahçe'nin her maçı kazanması gerekiyordu.
Bak Samsun dedin.
Konuşuyorduk. Ama Samsun'la berabere kaldık.
Samsun dedim bak gene başkanı aklıma geldi. Gene çıktı konuşuyor konuşuyor. Galatasaray'ın bir de Samsunspor maçı var. Samsunspor maçını bütün Fenerbahçeliler çok dikkatli izlemesi gerekiyor. Fenerbahçe yönetimi özellikle Türkiye Futbol Federasyonu bu maçla ilgili endişelerini getirecek, dile getirecek bazı mesajlar vermesi gerekiyor. Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun bu maçla ilgili açıklamalar yapması gerekiyor. Ne sana söyleyeyim? Bak bu maç hepimizin kafasında soru işareti oluşturan bir maç. Burada İstanbul'da gördük Samsunspor nasıl oynadığını.
Evet.
Neler yaptığını gördük. Bazı futbolcuları, Fenerbahçeli futbolcuları sakatlamak, neredeyse ayağını kıracak noktaya kadar getirdiler, geldiler.
Şimdi göreceğiz bakalım Samsun Galatasaray maçını. Ne olacağını göreceğiz.
Şimdi Beşiktaş, Beşiktaş cephesinden de bazı şeyler duyuyorum. Geçmiş maçlarda da hakemlerin kendilerine karşı negatif tavırlar takındığını, hani derbiye Beşiktaş'ı moralsiz çıkartmak için her türlü gayreti gösterdiklerini bizzat kendileri söylüyorlar yani.
Evet.
Sağ.
Bak gene bir camiayı karıştırabilir. Bir hakem bundan haftalar önce, iki üç hafta önce e, gitti Trabzon'da bir maç yönetti. Bir hakemin vermiş olduğu yanlış kararlar, V A R'ın devreye girmesi, hakemin yanlış kararları bir camiayı etkiledi. Trabzon'da teknik direktör değişti. Çok başarılı bir Ertuğrul Doğan'ın istifa sesleri ortaya geldi. Bak bir düdük bir camiayı ne kadar geriye düşürdü. Şimdi aynı senaryoyu Beşiktaş üzerinden yapmaya çalışan bir M H K var. Zaten bunların kime hizmet ettiğini çok iyi biliyoruz. Ben M H K başkanıyla sohbet ettim. Yani beni çağırdı. Normal şartlarda o kanallara çıkmak için biliyorsun telefonlar açıyor. Sorular önceden gönderiyor. Cevap benim, ben böyle cevap vereceğim diye. Ben de öyle bir şey yok. Benimle oturdu. on dakika sonra masadan kalktı gitti. Kaçtı gitti.
Kaçtı diyorsun yani.
Kaçtı gitti abi. Sevgili Mecnun ot, ot yapmazdı orada dedi. Kaçtı gitti adam. Çünkü karşılıklı ben sordum soruya cevaplar veremedi. Tekrar aynı şeyi söylüyorum. Bu maça yabancı hakem atanmak zorunda. Başka yolu yok. Eğer bu ligin adaletli olduğuna bizlere inandırmak istiyorsanız Ferhat Gündoğdu bu maça yabancı hakem gelecek. Başka yolu yok. Bak Beşiktaş Kulübü açıklama yapıyor. Yabancı, Galatasaray açıklama yapıyor mu?
Yok, niye yapsın?
Galatasaray Spor Kulübü'nden şu ana kadar bir açıklama var mı bu konuda? Yabancı istiyoruz. Bu maça maça yabancı gelecek diye açıklama yaptılar mı?
Yabancı iste... Hayır, onlar yabancı istemiyoruz derler.
Fenerbahçe maçı öncesi ne dediler? Efendim Maribor'dan biri gelecek, Acun Bey'in şeyi oradan bilmem ne gelecek dediler.
Şey,
E niye bu maçla ilgili açıklama yapmıyorlar? Yapamıyorlar. Ya Galatasaray'ın oyun taktiği falan yok. Hep aynı şeyi söylüyorum. Sağdan bir orta gelecek, Osimhen kafaya vuracak, Galatasaray kazanacak. Bitti. Başka taktik yok. Osimhen'i tut, Galatasaray bitti. İşte görüyorsun üç yüz milyonluk takımın Avrupa'da neler yaşadığını görüyorsun.
evet.
Avrupa'daki hakemleri görüyorsun. Yapabiliyorlar mı bir şey? Yapamıyorlar. E Türkiye'de maalesef bu hakemlerle Galatasaray gittiği yere kadar gidiyor. Ama ama şunu sana söyleyeyim, tekrar sana söylüyorum. Bu hafta Galatasaray açısından çok zor geçecek. Bu hafta Galatasaray hem ligde hem kupada hezimete uğrayacak. Bunu herkes görecek. Bu kadar iddialı konuşuyorum.
Bakacağız, göreceğiz.
Benim içimde inanç var çünkü.
Evet, evet.
Ben inanıyorum. Sen de inançlı bir insansın.
Futbolcular da inansalar keşke.
Benim kadar <laughs> inansalar diyorsun. <laughs> Onlar da farkında artık her şeyin.
Evet. Şimdi e, Dzeko Tadic meselesi var Fenerbahçe'de.
Evet abi.
Dzeko gene burnundan sakatlanmış ama
Elinden sakat, kaşından sakat, burnundan sakat.
henüz henüz gelmemiş şu anda. Gelince görecekler nedir ne değildir, nasıl olacak diye.
Normal şartlarda gelmesi lazım. Şu an kadroda gözükmüyor.
Evet.
Yani oynamayacak belli.
Hı hı.
Gel burada tedavini neyse yaptır.
Ya ben şey...
Maskeli oynayacak galiba. Osimhen'in e, maskesi tarzı maskeyle oynayacak. Ama tabii burada bütün yük bütün yük Talisca'nın üzerine olacak sevgili Yalçın abi de. Biliyorsun En-Nesyri'nin de biliyorsun milli maçı var. Yani Bodrum maçı yetişme yetişmeme çok yorgun gelecek. Belki takım En-Nesyri'siz gidecek. En-Nesyri ile özel uçakla belki Bodrum'a götürecekler. Yani öyle bir sıkıntı var. Burada tabii Fenerbahçe yönetimi de açıkça eleştirmemiz lazım.
Ya bir yani te- tehir tehir falan ertelenme istemedi mi Fenerbahçe?
Yani bu maçın ertelenmesi gerekiyor. İstemedi abi. Büyük hata. Bak büyük hata. Bu anlamda yönetim e, hakikaten hatalar yapıyor.
Enteresan.
Bak Galatasaray yönetimi ne yapıyor, ne ediyor? Bir şekilde elli tane yüz tane dilekçe gönderiyor. Sonra diyor ki işte federasyon bizim düşmanımız, cevap vermedi diyor. Ama Fenerbahçe yönetimi bunu yapmıyor. Aslında yapma, yapman gereken bu. Normal şartlarda sen Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulunsan, Türkiye Futbol Federasyonu zaten o maçı belki yirmi dört saat sonraya kaydırır. Bodrumspor da kabul eder. Ama sen başvuruda bulunmadığın sürece yapacak bir şey yok. Başvurmamaları hata.
Şöyle bir düşünce geçti aklımdan. Sen ne diyeceksin? Dzeko ve Tadic'i bugünden yani sonradan oyuna girmeleri anlamında öyle bir sistem oluşturması, tabii öyle bir sistem oluşturması gerekmiyor mu Mourinho'nun?
Girmeleri anlamında mı? Tabii. Daha mantıklı. İrfan da başlasa daha mantıklı. Yani şimdi Yalçın abi e, lig uzun bir maraton. Çok bunlar da çok maç yaptılar. Bunlar yaş itibariyle baktığın zaman yani e, kırklara gelmiş futbolcular. E, son dönemlerde büyük fiziksel anlamda düşüş yaşıyorlar. Seninle aynı düşüncedeyim ben de. Yani bunları ilk on birde çıkarma yerine altmış altmış beşten sonra oyunu alsan biraz daha etkili olabilirler. E, daha formda olabilirler. Katılıyorum, İrfan Can çok formda. İsmail Yüksek, bak demin onları konuşuyoruz. Oğuz, bunlar çok formda. Yani Fenerbahçe'nin yedek kulübesine baktığın zaman bile Fenerbahçe'nin yedek kulübesinin on biri bile e, şu an ligde zirve oynayacak durumda. Ama bak şimdi bir yanlış daha yapıldı. Yani niye gönderiyorsun Cenk Tosun'u? Bak şu an ihtiyacım var.
Hiç ya hakikaten Cenk Tosun
Yani gidecek orada kiralık üç beş maç oynayacak veya on maç oynayacak, tekrar geri dönecek. Bak şu an ihtiyacım var. İhtiyacım En-Nesyri geç gelecek.
ya Samsun maçında mesela
Dzeko'nun Dzeko'nun sıkıntısı var işte. Burun kırıldı, oydu buydu falandı filandı. E, per, performanslı düşmanlar. Tut abi Cenk Tosun'u. Cenk Tosun. Ya bir Maxim krizini yönetemedik biz Yalçın Türk.
evet.
Bir Maxim krizini bu kulüp yönetemedi. Bak Galatasaray'a bakıyorsun, Icardi diyor. Adam Icardi geziyor, tozuyor ama krizi yönetiyor. Biz Maxim krizini yönetemedik. Maxim'le ilgili şöyle sana söyleyeyim. Disiplinsiz. Kafasına göre antrenmanlara çıkıyor.
Evet.
Bak sana söyleyeyim. Antrenman çıktıktan sonra bir süre sonra sakatım diyor. Dinleneceğim diyor, terk ediyor. Burada Jose Mourinho haklı. Burada bu krizi yönetimi yönetemedi Yalçın Türk. Şimdi çok önemli maç öncesi kadroyu almayabilir. Patron kim? Jose Mourinho. İstediği futbolcuyu kadroya alır, istediğini almaz. Maxim kadroya girmeyince çalışmayan, disiplinsiz Maxim kadroya girmeyince sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. E Jose Mourinho da bunun karşısında tabii açıklama yapacak. Çünkü takımın patronu. Ne dedi? Disiplinsizlikten dolayı, antrenmanlara çıkmamadan dolayı almadık dedi. E sonra bir veri paylaşımları falan filan. Burada Fenerbahçe yönetiminin yapması gereken çok netti. Tamam mı abi? Ya kadro dışı bırakacaktın ya da çok yüksek şekilde bir para cezası kesecektin.
Ceza vereceksin tabii.
E şimdi gelen bilgiler affedilmiş. Ya bu dakikadan sonra e, ne sana söyleyeyim, Maxim'den Fenerbahçe'nin çok fazla katkı sağlayacağını ihtimal vermiyorum.
Evet. Affedilme değil de şey olarak e, değerlendiriyorlar. Şimdi o hani antrenmanlara falan gelmiyor arka arkaya. Zaten fizik anlamda pek iyi değildi e, Dolayısıyla da
İyi değil. Neden iyi değil? Antrenman yapmıyor Yalçın abi.
evet. Dolayısıyla da takımdan ayrı özel programlar uygulamışlar belli bir süre.
Verildi şu an. Bu milli arada tabii ki.
Hı hı. Milli arada özellikle çok şey yapmışlar. Ee, ve dolayısıyla da şimdi oynayacak pozisyonda eğer e, Mourinho isterse kadroyu alacak.
Bak Yalçın abi.
Ama ne diyorum ben şimdi, yani hem Mourinho'nun da biraz suçu var. Çünkü yönetime o zaman rapor edecekti. Yok kardeşim, ben bunu bu saatten sonra istemiyorum diyebilirdi.
İstemiyorum. Şimdi bu transfere getir isteyen kim? Zaten Jose Mourinho.
Evet.
Sayın Acun Ilıcalı ile beraber Jose Mourinho bu transfer. Aslında baksana iyi topçu.
Evet.
Yani ceza sahası içerisine çok hareketli giren, bir anda giren, çalımlarla giren ama son vuruşlara etkili olmayan bir futbolcu. Biraz da egoist.
Evet.
Egoist yönüne biraz yani geliyor, kafasına göre hareket ediyor, şut mut vuruyor. Orada bir pas mas atsa, ha belki de bak ben sana söyleyeyim.
Umarım, umarım akıllanmıştır.
İnşallah.
Yani
Yani e, bu kadar genç yaşta zaten Arabistan'a giden bir futbolcudan da çok fazla bir katkı beklenmez. Net sana söyleyeyim, çok genç genç yaşta gitti. Ama dediğim gibi Jose Mourinho ile beraber eğer oturup konuşmuşlardır, Acun Bey konuşmuştur, e, yönetim konuşmuştur. İnşallah senin de dediğin gibi e, bu dönemde iyi de bir antrenman almıştır. Kafası da inşallah e, yerindedir. E, Bodrum maçında belki ilk on birde de çıkabilir. Bak böyle sürpriz de yapabilir Jose Mourinho.
evet. Evet.
Hoca çok çünkü biliyorsun sürprizleri seven bir hoca. Kafasında maçları farklı oynayan bir hoca. Değişik taktikler sunan bir hoca. Ee, gene aynı şeyi sana söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin e, Bodrumspor maçını kazanması gerekiyor. Bodrum'da e, son haftalarda hakikaten iyi bir çıkış yakaladı. Şu an küme düşmenin biraz yukarısında. Onlar da rahat nefes aldı. Onlar açısından da çok önemli maç. Bu maçı kazanırsa Bodrum biraz daha rahatlayacak.
Evet.
Kaybederse sıkıntıya girecek. Çok zor bir maç Fenerbahçelileri bekliyor. Ama e, sevgili Koray'ın bir önceki yayında e, Fenerbahçe Sevdaları yayında da söylemiş olduğu gibi e, Fenerbahçe çok erken bir gol bulursa e, tarihi bir fark da olabilir. E, bu hafta Fenerbahçelilerin e, böyle bütün güzellikleri yaşayacağı bir hafta olacağını temin, e, tahmin ediyorum.
Bir kere Fenerbahçeli futbolcular kesinlikle önce Bodrum maçını düşünsünler kardeşim.
Fenerbahçeli futbolcular Fenerbahçeli futbolcular Galatasaray'ı düşünmeyecek Yalçın.
Derbi merbi bırak şimdi derbi. He tabii derbi merbi yok.
Yani Samandıra'da Samandıra'da Galatasaray'ın G'si ve S'sini yasaklayacaksın.
Sen önce evet.
Tamam mı Yalçın abi? Hiç Galatasaray'ı düşünmeyeceksin. Sen işine odaklanacaksın. Senin işin ne? Bodrum maçı. Arkadan ne var? Ziraat Türkiye Kupası maçı. Böyle devam edeceksin. Maç maç devam edeceksin.
Evet.
Ona göre bakacaksın. Ben tekrar sana söyleyeyim. Galatasaray'ın çok zor fikstürü var. Galatasaray bu fikstürden bak çok fazla puanlar kaybedebilir Yalçın abi. Galatasaray kırılgan bir yapıya sahip. Galatasaray teknik direktörü Okan Buruk'u şu anda hakemler biraz daha saha içinde tutuyor. Bak sana söyleyeyim, verilen kararlara bakıyorsun. Hakemler biraz Galatasaray'a götürüyor. E şimdi Beşiktaş maçı mağlubiyetle bitsin. Arkasından Ziraat Türkiye Kupası tarihi bir farkla bitsin. Bak ne oluyor orası? Nasıl karışacak herkes görecek.
E tabii canım, yani iki, iki tane arka arkaya ciddi mağlubiyet alırsan sıkıntı.
Hala tartışılan bir teknik direktör Okan Buruk çünkü.
Ya bir de zaten Galatasaray iyi oynamıyor.
Oynamıyor tabii canım.
Ya, be, be, ya bir Muslera var.
Önünde Sanchez var.
Davinson Sanchez, o, o, Osimhen var.
Forvet, Forvet'te de Osimhen var.
Başka yok.
Arada sırada işte şey Barış ortalar yapıyor. Gol oluyor.
Bitti.
Ya onun dışında bir şey yok.
Bitti, başka bir şey. Sağdan orta gelecek, Osimhen kafaya vuracak, Galatasaray maçı kazanacak. Bitti.
Evet.
Galatasaray'ın başka tak- taktiği yok yani. Ya da ceza sahasına girerken biri sana dokunduğu zaman üç takla atacaksın, penaltı kazanacaksın. O var.
Evet.
Başka taktiği yok Galatasaray'ın.
Neyse tabii hakemleri de çok yakından takip edeceğiz bundan sonra. Diğer takımlar da takip edecek.
Biz takip etmeyeceğiz Yalçın abi. Fenerbahçe yönetimi takip ediyor. Galatasaray yönetimine çıktı ne dedi? Biz dedi yarın dedi Galatasaray Fenerbahçe'nin maçın hakemini e, takip edeceğiz dedi, kontrol edeceğiz dedi. Milyonlarca Galatasaraylı izleyeceğiz dedi. Sen de bundan sonra böyle yapacaksın.
Biz takip edeceğiz derken hani e, pro, pro, programlarda yorumlamak için takip edeceğiz.
Camia takip edecek. Tabii tabii onu demiyorum sen. Camia anlamında takip edecek.
Evet.
Fenerbahçe yönetimi takip edecek. Bundan sonraki her maçı takip edecek Fenerbahçe yönetimi. Atamaları takip edecek. Atamaları kontrol edecek Yalçın abi. Bağlantılı atamaların önüne geçilmesi gerekiyor. Bak sana söyleyeyim. Ya hakem camiasının yüzde altmış beşi Galatasaraylı. Hakemlerin yüzde altmış beşi Galatasaraylı. Bakıyorsun Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyelerinin yüzde yetmişi Galatasaraylı. Bir tane başkanı zaten Galatasaray marşıyla dolaşıyor. Üzerinde Galatasaray formasıyla dolaşıyor. Yani kolay değil. O yüzden dolayı hep söylüyorum, işi sıkı tutacaksın. Bunlara, bunlara nefes aldırmayacaksın.
Neyse Aygüncüm, programın sonuna geldik. Koray da şimdi bize bir şey söylemeden hemen tamamlayalım biz bu işi.
Tamam.
Var mı sonra en son olarak söyleyeceğim bir şey?
Vallahi şöyle sana söyleyeyim Yalçın abi. E, biliyorsun Fenerbahçe, bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Son iki senedir Galatasaray şampiyon, doğru mu?
Evet.
Galatasaray'dan hangi futbolcuya teklifler geliyor? Düşünebiliyor musun? Bakıyorsun bir Kerem gitti galiba. O da çok düşük bir rakama gitti. O da gitmek zorunda kaldı tribünler istemediği için. Fenerbahçe'ye bakıyorsun şu ana kadar sana Ali Koç döneminde yüz elli milyon euronun üzerinde bir satış yapılmış. Kim Min-jae'sinden tut Ferdi'sinden Arda Güler'e kadar. Şu an bakıyorsun bak ligin kaç puan? altı puan gerisinde olan ikinci sırada bir takımın kadrosuna bakıyorsun. Şu an bak gelmeden Yusuf Akçiçek, Oğuz Aydın, En-Nesyri, Szymanski, İsmail Yüksek olmak üzere toplam şu ana kadar e, altı yedi tane futbolcuya resmi teklif gelmiş vaziyette. Fenerbahçe'nin bu satışlardan düşünülen rakamı da ben sana söyleyeyim. yüz beş milyon euronun üzerinde bir e, net gelir bekliyor Fenerbahçe kulübü. Bak bir takım düşün. Her sene ikinci bitiriyor. Normalde şampiyon olması gereken her sene ikinci bitiriyor. Ve her futbolcusuna dünyanın her yerinden teklifler geliyor. Bir takım düşün. Her sene şampiyon oluyor. Hiçbir futbolcusunu satamıyor.
Evet.
İşte Sayın Başkan Ali Koç'un demek istediği nokta bu.
Bu arada Yusuf'u atladık. Yusuf da milli takımda şahaneydi yani.
Şahaneydi ya. Efsaneydi, efsane.
Evet.
O da hakikaten, o da Alman devleri çok yakın takipte, sıkı takipteler, onu da sana söyleyeyim.
O, onun da hakkını verelim. Unut, unuttuk yani. Evet.
Bayern Münih başta olmak üzere birçok takım takipte.
E, iyi de bir gelişim gösterdi. Mourinho ile beraber de iyice çıkışa geçti. Mourinho'nun da ona destek olması, e, onu oynatması, övgüler yağdırması.
Önemli tabii, çok önemli tabii.
Mourinho'nun bir cümlesi bütün Avrupa'da bir anda Yusuf'u e, Yusuf'u manşetlere taşıdı. Bir anda herkesin dikkatini çekti. Bunlar çok önemli şeyler Yalçın abi.
Tabii mesela şeyde e, Oğuz da Zenit maçında oynadı.
Şahane.
Ortaya çıktı. Yani bu genç futbolcuların öyle ilk maçlarında, ilk e, forma aldıklarında patlama yaptıkları zaman önünü geçemi önüne geçemiyorsun, önünü kesemiyorsun zaten.
Öne geçemez. Evet, inşallah e, iyi bir sezon, iyi bir hafta e, Fenerbahçe'nin geçireceği güzel bir hafta olacaktı. Öyle temenni ediyorum. Ben e, açıkçası sana söyleyeyim, tekrar söylüyorum. Beşiktaş'ın e, Galatasaray'ı yeneceğini, Fenerbahçe'nin de Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ı devre dışı bırakarak yavaş yavaş finale doğru gideceğini söylüyorum. Evet, şu anda ekleyeceğim bir şey var mı senin Yalçın abi?
Yok.
Şu anda videomuz bitti. Legend Futbol T V YouTube kanalındasınız. Videomuzu izledik. Kenarda bir abone ol kısmı var. Olan arkadaşlar değil, olmayan arkadaşlara söylüyorum. Abone olursanız çok seviniriz. E, mesajlar geliyor, övgüler geliyor, e, tepkiler de var ama hepsini dikkatle kontrol ediyoruz, takip ediyoruz. E, gerekli cevapları vermeye çalışıyoruz. Tabii ki bir de ne var? E, hem e, Twitter hesabımız hem de biliyorsunuz Instagram'da e, Legend Futbol Instagram hesabını ve Twitter hesabını da takip edin. Orada da çok güzel Reels videolarımız paylaşılıyor. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Bayramdan sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi bayramlar, hoşça kalın.